Check.
Herkese merhaba dostlar. Kasino Burjuva kanalına hoş geldiniz. Bugün 5000 liralık bir yükleme yaptım.
I'm about to luck. Soon.
Hedefim 3-4 katlarına çıkıp çekim yapmak. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayat? Rulet aranız nasıl?
Hello, Gabriel, Bonnie, Casino. I see you, ladies.
Bugün Immersive Rulette'deyiz. Immersive masasındayız.
Soon.
3 tane 30-60. Onun öncesinde de 28-5, 16, 30-30 yapmış. Yani 30'u bayağı bir atmış arkadaşlar.
Winning number, ladies and gentlemen, 36 red high even from third column to your section.
Birden sonra 36. Severiz.
Code number. Compliments bonus 2, betting time, ladies and gentlemen. Priority for red numbers.
Şöyle 36 komşulu, 1 komşulu oynayalım.
Your choice.
Şöyle 1040 liralık bir bahiste başlayalım oyun arkadaşlar.
No.
Arkadaşlar kanalı yeni açtım. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum atıp, beğeni atıp abone olmayı lütfen unutmayalım.
Hello, Cash, A-Rock, and Gia. Nice to see you here, ladies and gentlemen.
Sizin desteklerinize ihtiyacım var.
I'm a bad luck.
Bakalım bugünkü hedeflerimize ulaşabilecek miyiz? 36'yı severim.
What is this calmness?
22.
Well, I had bad mood.
22.
It's better now, but I had better days, okay?
Pek güzel değil açıkçası. 300 lira bir zararla oyuna başlattı bizi.
Winning number, ladies and gentlemen.
1, 36, 22. Şöyle 14, 11, 1, 2, 22, 23, 33, 18, 21.
22 black, high even number from first column was one section. Compliments bonus. Hello, Tavi and Hazmer, Snake, my compliments too.
Şöyle 20, şöyle kapsayalım.
Betting time, ladies and gentlemen.
22 komşulu, 33 komşulu, 11 komşulu oynayalım.
Hot numbers 1, 2, 28, 33, and 21.
Şöyle 1000 liralık bir bahisimizi alalım arkadaşlar.
Yeah, Ali and Yasin K, nice to see you, ladies and gentlemen.
22'den sonra çoğunlukla ben 22 komşu, 33 komşu, 11 komşu oynuyorum. Zaten komşuluğu 2'den komşulu oynadığım zaman 15 sayı kapanmış oluyor.
Betting time, ladies and gentlemen, is over now. Good luck.
Tekten de bazen oyunun gidişatına göre 2, 12, 22, 32'yi alıyorum. Ama burada kırmızı seri yapmış, sonrasında siyah bozmuş. 17 boş.
Hello, ABD user, all newcomers, nice to see you here.
17 boş.
What?
17 sayısını ben çok severim bu arada. Bakalım.
Nothing.
Şimdi 17'den bir vurgun yapabilecek miyiz?
I don't like this day.
Bu Immersive de amma yavaş ya.
<laughs> Betting number is 17 black, low not from second column and orphan section. Compliments bonus. Dan Murphy and Zaitz good round forward. Betting time. Bye bye.
Şöyle 1300 liralık bir bahis alalım. Bakalım bu spinde bizi neler bekliyor.
Sure. I'm a bad luck.
Kırmızı çiplere oturursa mükemmel olur. Temennim kırmızı çiplere oturması. 33 boş.
How can you bother me?
22'nin geciktirmesini attı. Az önce 33'te yüklüydük.
Just wondering.
Ama yüklü olduğumuz zaman gelmedi.
Hello, Michi, Steph, Ken, welcome, ladies and gentlemen.
Yüklü olmadığımız zaman, boş olduğumuz zaman geldi.
33.
33'ten sonra 33 komşu, 22 komşu, 11 komşu. Şöyle
Hot number, congratulations winners.
15, 6, 24, 33.
Belki, LA, Mofi, good round for you. Betting time, ladies and gentlemen.
Şöyle oynayalım bakalım.
Time to predict results. 8 spin for you. Hello, Alex, NBM, ASN, nice to see here. Bets close good luck.
Ya Immersive biraz değişik bir masa ya. Immersive çok değişik bir masa. 15, 15 dediğim gibi tekten almıştık.
Well landed, ladies and gentlemen. Time to lean back to check the view.
Şükür. <clears throat> Şükür spinimizi aldık.
Time for a little rest, in case if you're tired.
Güzel. Bu bizi çıkarttı.
Winning number is 15 black loan out from third column and CH section.
Şöyle 6, 15, 24, 33, 32, 35.
Compliments winners.
Şöyle 30.
ME, HH, and GG, good one.
Katlayalım.
Betting time, ladies and gentlemen.
Şöyle komşulu 30. Şöyle 25, 32 komşulu.
Hot numbers 1, 33 and 2, 28 and 21.
Şöyle 20'yi de tekten 25'e yüklenelim. 30 varız. 15.
Hello, LK, Jerinho, and JH. Nice to see you here tonight.
Kasa 2760'a düştü. 1620 liralık bir bahisimiz var.
How do you feel tonight?
Bahisimizi yükselttik.
No more bets, I wish you luck.
Hedef yüksek olunca
Someone is calling you. Hello, Rowan Salo. Nice to see you here, ladies and gentlemen.
0720 lira.
Winning numbers, they are green. Not coming often.
1620 lira bir bahisimiz vardı ama sağlık olsun.
Hope you're happy. Compliments winners LA, HH, and ASN. My compliments to you.
Immersive bizi çıkartacak bugün.
Betting time.
Öyle umuyorum.
Recently, priority for black numbers.
0 komşu. Şöyle tier komşu. Şöyle 25'e doğru akıtalım. 2-15 bölgesini çoğunlukla alalım.
Bet close, I wish you luck.
Kasayla bahisi eşitledik arkadaşlar. Bu bahisin gelmesi lazım.
What's wrong?
Bu bahisin gelmesi lazım. Bu bahis gelirse güzel olur. Gelmesi sıkıntı. 30 mükemmel. Mükemmel abi. 30 mükemmel abi. Mükemmel yani.
What are you talking there? I don't understand your language. Are you being toxic? Hello, did that Mohawk Calgary?
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Nice to see you, ladies and gentlemen.
Mükemmel oldu var ya, mükemmel oldu. 8220 liraya ulaştık bile.
Winning number 31 high and even from third column tier section.
Tekrar yapalım. Şöyle aynı bölgelere.
Hot number, congratulations winners.
30'dan sonra 30 tekrar.
All right.
15. Şöyle 12'den almayalım parayı da.
2640 liralık bir bahisle oyuna devam edelim arkadaşlar.
Hope you will win. I made spin 4, ladies and gentlemen. Kali Adolf and Sultan. HS, nice see here, no more bets, good luck.
15.000, 20.000 civarlarında duracağım. Güzelsin, mükemmelsin abi ya. Mükemmelsin ya. Mükemmelsin oğlum ya.
And for slow motion. Beautiful action.
Mükemmelsin lan, mükemmel.
Is that the reason you're joining this table?
Muhteşemsin ya. İşte bu ya, işte bu. İşte bu. İşte bu.
Voting number
15.000 liraya ulaştık bile.
15 black.
Devam. Devam abi, devam.
Low not from third column's usual section.
Devam, yılmak yok. Devam.
Compliments winners T.
Şöyle komşu 15 tane alalım tekrar.
Alejandro Amen and See the Lights. Well done, winners.
Yüklenelim biraz.
Betting time. Soon, ladies and gentlemen, will be still change.
9'a şöyle 6.
I hope you're excited.
33'ü de şöyle unutmayalım. 24. Çok yüklü girdik bakalım.
Hey, I will turn Lucky Jack.
Gelir mi arkadaşlar?
Nice to see you here, ladies and gentlemen.
Gelir gelir. Neler gelmedi ki, gelir.
Betting time's over.
Sıkıntı yok. Avdayız. Bu gece avdayız arkadaşlar. 21. Çok iyi.
Slow motion time, ladies and gentlemen. This seems to be last round with me after we will proceed, but still change. Wish you good. Putting numbers you can see.
17.722, 720'ye ulaştık bile.
21 red, high note from third column and was on section.
Şöyle 21, 12, 9, 11, 23, 22, 23, 1, 2, 3, 31, 32, 33, 29'u kapşan şekilde.
My compliments, winners. Good luck. Enjoy. Oh, hello, ladies and gentlemen. My name is Catherine with you for this session.
21 komşu, devam.
So next deal exchange and let's make a spin.
Şöyle 12 komşu oynayalım. Şöyle 15.000'de duracağım arkadaşlar ya. 15.000 durak noktam olsun.
Spin time. To enjoy.
Ya bu kumar risk işte arkadaşlar. 2720 lirayı gömdük ama risk yani.
Many times over. Good luck.
Gelecek diye hissediyorum çünkü. 6 boş.
So enjoy your slow motion. Also, greetings to all newcomers.
6 boş, kahretsin.
Thanks for joining us.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum atıp, beğeni atıp abone olmayı lütfen unutmayalım.
Winning number of this game is 6 black. It's all number and it's number for more following section.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.
Congratulations, all winners. Enjoy.